Bunu alan da beceremez.
Tabii tabii.
Ona bir geleyim bakayım da. Kaç para dedin ona?
Ona bir diyorum da sana 40 lira olur.
Anladım. Yok abi. Şey yok. Dış bağlantısı yok. Herkes alıyor teyip. Sıkıntı değil.
Bunda sıkıntı yok.
Teyip çalışır.
Onu bağlayayım tamam.
Problem değil ama işte telefona ya da ne bileyim laptopa falan takamazsın.
Ha. Ha telefon anladım ben seni.
Bunu takarsın.
Anladım ben. Ha ben seni anladım.
Onu beceremezsin yani.
Anladım.
Almazlar yani.
Anladım tabii.
Meslek ne abi?
Ben bu tamir, ütü, teyip, elektrik.
Abi yer almışım. O ses sistemi yani hep üstünde.
Onu da veremem abi ya.
Ha, tamam ben sordum sana.
Çok büyük.
Benim için hiç sıkıntı yok.
Önündeki ne abi?
Önümdeki vlog için kayıt. Malzeme, belki YouTube olur.
Şu an çekiyor mu yani?
Çekiyor.
Çekimdesin yani.
Yok, kimsenin yüzünü almıyor. Aşağı bakıyor.
Yani çekimdesin yani şu an.
Evet abi.
Tezgaha bakıyorum.
Buna dönerken bir daha bakalım. Satarsan kaç para dedin en son?
Sıkıntı yok çok yok. Sana en son 35 lira daha bir şey yaptım. O şey ararmış ha.
Bunları bırakayım geleyim sana. Yok.
Aha.
Yok. Anladım anladım. Gördüm onu. Dönerken gördüm. Geleceğim, sağ ol abi. Alayım mı?
Hayır.
Bu da seninki gibi. Tut bir Turan abi. Şurası. Dur.
Çekmiyor ya. Çekmiyor abi, çekmiyor.
Şarj da olmuyor.
Çekmiyor. Hiçbir işe yaramaz. 5 lira olsa alınır ama ayıp olur 5 lira demekte. Bir tane daha var ya bende ondan. Oo, ayakkabılar 60 lira Turan abi. Fark etmez, 60 lira ayakkabım var abi. Kolay gelsin abi. Testere getirdin mi? Yok.
Testere mi?
Şey, bağ bıçağı.
Yok onda. Özellikle sordum. Ama istersen 20 lira sana alırım.
Migros'a sipariş verdim.
Ben satmak için alamadım.
Migros'a sipariş verdim ya. Kaç? 4 tane verdim. 19 liraymış. Bağ bıçağı. Bir seninkinden küçük.
20'ye ben de getiririm.
Seninki burada söylediğin 21 santimdi. Oradaki 16.
Getireyim istiyorsan.
Olur.
Pahalanmış.
Haftaya yine vuracağım.
Ya ben pahalı diye almadım. O fiyatlara bulamadım yani, anladın mı? Ama bir tane getireyim sana.
Şurada bir abi var, 35'e satıyor. Seninkinin aynısını.
20 bir tane mi?
2 tane olur.
İki tane.
Param yok ama üstünde şimdi verirmem.
Yok yok, getirince canım.
Vallahi iyi olur ya. İyi olur abi.
Ben pahalı diye almadım. O fiyatlara bulamadım.
Çok iyi abi ya.
Ben 15'e veriyordum ya. Yani 11 liraya alıyordum, 15'e veriyordum. Şimdi olmuş 19 lira, 18 lira.
Doğru.
Yani kaça satacağım o yüzden almadım.
Ama senden aldığım o Migros'unkinden daha büyük. Sağ ol abi. Onunkiler Turan. 35-40 liraya gidiyor. Onunkiler. Ha? Ya ya. Tezgah tezgah dolanıyor benim teyip. <laughs> Sen mi paketlemiştin onu? Hiç sorma. Şu bizim 5 liralık abi vardı ya, şey yapıyordu. Hani kabloyu ondan aldık ya, hatırladın mı? Yeri şurasıydı. Çoklu şarjı ondan almıştık ya. O çok güzel bir olay ya. 35 lira, 30 lira. Satın almak istiyorlar yani. Bakalım.
Çalışıyor abi.
Anteni yok abi ya.
Hı?
Anteniyle kablosunu 30 lira vermem lazım ya.
Kablo var.
Kaç para bu?
He? 40 lira ver sana. Kablo bir tane çayın varsa kablo.
Yok. Beni kurtarmaz. Yapsam da kurtarmaz yani abi. Ve içi dolu. Aynı bende de var. Değil.
Evet.
Değil değil. Temizlenir de. Başkanım. Ve gittikçe çoğalıyorsunuz ya. 70 lira, 100 lira. Kolay gelsin başkanım. Ne kadar teybin fiyatı be?
30 abi. Bakacak mısın? Onda tamam 1 lira. Tamam biliyorum, yırtık dedin ya.
Buna soktum giriyor.
Normalde ben o adaptörü 5 liraya satıyorum.
Ama adaptörsüz değil.
Al al götür. Elimizde kalmasın.
Ben de sana kolonya.
Bir daha yılbaşına kadar kime satacağım?
Al kolonya ikram edeyim.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Al kolonya.
Var var burada, sağ ol.
Bana kaç para yapacağım bunu abi ya? Bilmiyoruz şimdi ne al.
25 ver abi. Verme ya 20 lira. Al hayrını gör.
20 lira verelim mi abi?
Ver abi, ver, al hayrını gör.
Torban var mı ablacığım?
Turan'ın sayesinde 5 lira daha kâr ettim.
Vereyim mi bozuk abi?
Yok. Al başkanım.
Hayrını gör abi.
Helal et, sağ olsun abi. Helal et.
Poşete sığdıramayız abi.
Öbürküne kaç para istiyorsun? Ya ben elimde birkaç tane...
Abi bu şey plak da çalıyor.
Geleyim mi?
Gel şuraya.
Vallahi bunu dizip toplaması zaten mesela.
Bunu yapamam abi ya. Öbürküler eyvallah da bunu yapamam ya.
Kapağı kırık sadece.
Hiç daha önce elime geçmedi yani.
Vallahi abi bilmiyorum.
Olsun yine kaç para istiyorsun bunu abi?
20 de 10 at abi. Bana bir de büyük bir şey ayarla 10 lira.
Bunlar bunun mu? Yok değil mi abi?
Evet abi, onun olması lazım bildiğim kadarıyla.
Yani yapabilirsem kullanırım abi ya.
Valla değerlendir abi. Biz neler neler veriyoruz burada. <laughs>
Öyle.
Bir tane elektrik süpürge verdik 50 liraya, 2700 liraymış fiyatı. Adam YouTube'a koymuş atmış.
Helal etseydin abi.
Çalıştırmış. Yok sıkıntı yok abi, biz satıyoruz. Çamaşır 1 lira, kitaplar 1 lira, çantalar 5 lira.
Yarım saate döneceğiz. Dönerken buradan arabaya götürürüz.
Tamam abi, tamam abi.
Söz abi.
Ve çalışıyor mu ki?
Yok, onu bilmiyorsun işte. O bir şans. Yani hangisini alırsan şans.
Yani ufaktan bir cızırtı dese yine işteyse imkanı olur. Anladın mı? Kurtarma imkanı olur.
Gidip tamir edip ya da parçalarını birleştirip yapıyorsun.
Evet.
Böyle iki tane üç tane alıyorsun.
Şimdi ben de koleksiyon